Arka bir.
Spike kuruyorum kanka.
Bir düşman kaldı.
Heaven, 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 heaven.
Heaven'da, Heaven'da. Oo. Tek tek ölürsünüz.
İkinize de tek atıyor. İkinize de tek atıyor.
Bana atamaz.
E atsana Sejo.
Bana atamaz. Ben
Ha senin eğimine. Malphite gibi oynama. Bomba gidiyor. Of. <laughs>
Adam çözdü amına koyayım.
Ya yarram sussana, ses bile vermedi ya.
Çözemez kanka.
Kıskanç kanka.
Lan lan.
Mantar kıskanç biraz.
0.27. 0.27 ya.
Çünkü benden başkası clutch alamaz.
Kanka
Tam bir eşek ya bu çocuk. Sonra diyor ki kanka egoist değilim ben. Ben egoist değilim.
<laughs>
Kanka ben tam kalkan çekip Mater'in ölmesini bekleyip Phantom'ını alacağım. Oyun şeyim bu olacak.
Ben de Mater'i bekleyeceğim kanka. Mater'e yalan info vereceğim.
Marshall'ını da alırım.
Amına koyduklarıma bak. Lan o amına koyduklarım.
Al bekle.